Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda kadife ipten tavşan öreceğiz. Ee, ben be-, beyaz ipim vardı. Beyazı tercih ettim. Siz de elinizde olan ipleri değerlendirebilirsiniz ya da beyaz isteyen beyaz, renkli isteyen renkli örebilir. Ee, az miktarda siyah ve pembe ipe de ihtiyacımız var. Burnunu ve, e, kaşlarını, ağzını işlemek için. on milim gözlere ihtiyacımız var, bir çift. Ve bir de dört milim e, tığ kullanacağım ben arkadaşlar. Siz de elinizin e, gevşekliğine, sıkılığına göre e, tığınızı kullanabilirsiniz. dört buçuk da olabilir. E, malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir de tabii ki de boncuk elyafımız var. Dolgu malzemesi olarak kullanacağız. E, malzemelerimizi saydığımıza göre hep birlikte örmeye başlayalım. E, kolundan başlıyoruz arkadaşlar tavşanı. E, sihirli halka yapmıyoruz. Kadife iple örerken e, zincir çekerek başlayacağım. Bir ve iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İlk çektiğim zincirin içine batarak altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemiz oldu. Şimdi buraya başka bir farklı bir renkle ilmek belirleyici koyuyorum ve her ilmeğe çift batarak on iki tane sık iğne elde edeceğim. Onu da arkadaşlar şu gördüğünüz ilk başta yaptığımız sık iğnenin tepesine batarak yapacağız. Şu şekilde buraya battık. Çapraz sık iğne tekniğiyle örüyoruz. Bu şekilde hem açılma olmuyor, elyaflar arasından çıkmıyor. Bu da size pratik bir bilgi olsun arkadaşlar. Kadife oyuncakları örerken mutlaka çapraz sık iğne tekniğiyle örelim. Ve ben bu sırayı tamamlayıp geleyim. Her ilmeğe çift batarak bu sırayı tamamlayacağız. Üçüncü sıraya geldik. Üçüncü sırada da bir tane örüyorum. Bir tane artırıyorum. Aynı yere iki kere batıyorum.
Bir tane örüyorum. Bir tane artırıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra arkadaşlar üç sıra boyunca on sekiz sık iğne olarak dümdüz örüyoruz. Çünkü bizim bu sırayı tamamladıktan sonra elimizde on sekiz sık iğne olacak. Bu sırayı tamamladıktan sonra üç sıra daha on sekiz sık iğne örelim, gelelim arkadaşlar. dört, beş ve altıncı sıraları üç sıra boyunca ördüm arkadaşlar on sekiz sık iğne olarak. Şimdi yedinci sıradayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne ördüm. Bir tane azaltıyorum. Arkadaşlar e, azaltmayı kadife ipte şu şekilde yapıyorum. Yani bilmeyen arkadaşlarımız için, yeni öğrenen arkadaşlarımız için bir kere daha göstereyim. Normalde ön kanatlarını alarak şu şekilde azaltıyorduk. Ben şimdi burada bu şekilde yapacağım. Bir kere battım tığımı dolamadan yanındaki ilmeğe. Tekrar yandaki ilmeğe batıyorum. Bir kere daha batıyorum ve tığımda üç tane ilmek var. Hepsini birden çekiyorum ve azaltmış oluyorum. Tekrar yedi tane öreceğim ve bir azaltacağım. Sıramı da tamamlamış olacağım arkadaşlar. sekizinci sıraya geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örüp bir tane azaltıyorum. Yine aynı şekilde. Ve bu sıradan sonra içini dolduracağım arkadaşlar. Doldura doldura gittiğimiz zaman dolumu da dolgusu da güzel oluyor. Şimdi bu sırayı tamamlayayım. altı öreceğim. Bir azaltacağım ve sıram bitecek. İçini de biraz dolduracağım. dokuzuncu sıraya başladım arkadaşlar. üç tane ördüm. dört, beş tane sık iğne örüyoruz. Bir azaltıyoruz. Bu sırada beş örüp bir azaltıyoruz. iki kere tekrarlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm. Bir tane de azaltıyorum.
dokuzuncu sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi ilmek belirleyicimi buraya koyuyorum ve on üç sıra boyunca, yani onuncu sıradan yirmi ikinci sıraya kadar on bir sık iğne olarak öreceğiz. Burada çünkü elimizde on bir sık iğne kaldı. bir, iki, onuncu sıradayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğnemiz var arkadaşlar. on bir dedim. Evet, on iki tane sık iğnemizi e, yirmi, on üç sıra boyunca öreceğiz. yirmi ikinci sıraya kadar, onuncu sıradan yirmi ikinci sıraya kadar on üç sıra boyunca on iki sık iğne olarak öreceğiz. Kolları da buradan başka doldurmuyoruz arkadaşlar. Çok az bir şey daha koyabilirim şu bileğine kadar. Ondan sonrasına dolgu yapmıyoruz. Sadece uç kısmında olacak dolgu. Bu kadar yani. on üç sıra boyunca örüp gelelim. yirmi ikinci sırayı ördüm. Tam on üç sıra boyunca on iki ilmek olarak ördüm. yirmi üçüncü sıraya geldim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Bir tane azalttım ve şimdi bunu şu şekilde arkadaşlar, bu işaretleyicimiz şuradaydı. Şu elin oyuk kısmı öne gelecek şekilde şu şekilde olacak. Yani şöyle baktığımızda belli oluyor zaten. Hafif bir çıkıntı var şurada. Bunun için ben şimdi e, ikisini birleştirip öreceğim için şurasının üstte kalmasını istiyorum. O yüzden bir sıranın sonuna gelmiştim. iki ve üç tane fazladan ilmek ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işaret belirleyicim burada. Ve şimdi bir buradan bir karşıdan alarak beş tane sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne ile kolu birleştirdim ve bitiriyorum. Burada kesiyorum arkadaşlar ipimizi. Kolumuz hazır. Şimdi bu koldan bir tane daha örelim. Ee, iki tane olacak bildiğiniz gibi. Hemen onu da örelim, gelelim. Evet, kolları diğerinde ördüm. İkisi de kollarımız hazır arkadaşlar. Şimdi bacaklarından örmeye başlayalım. İpimizi aldık. Zincir çekerek başlıyoruz. dokuz tane zincir çekeceğim arkadaşlar. İpliğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. İkinci ilmekten başlayarak sık iğne öreceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne ördüm. Son ilmeğimi üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Aynı ilmeğe üç kere battım arkadaşlar ve köşeyi döndüm. Şimdi karşı tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğneyi ördüm. Son bir tane ilmeğim kaldı. Ona da bir tane artırma yapıyorum arkadaşlar.
Bir tane artırma yaptım. Buraya şimdi bir ilmek belirleyici koyacağım. Geçen seferki kısaydı, şöyle uzun bir ip kopardım. Evet. Şimdi ilk baştaki ilmekten başlıyoruz. Şuradaki sık iğneden bir tane artırma yapıyoruz. Hemen ilk ilmeğimize bir artırma yapıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ördüm. Pardon. Devam ediyoruz. altı tane sık iğne örmüştüm. Buraya yaptığımız, aynı ilmeğe yaptığımız üç tane sık iğne vardı. Onların her birine birer tane artırma yapıyoruz tepelerine batarak arkadaşlar. Bir, ilk artırmamı yaptım. İkinci artırmamı yapıyorum. Ve üçüncü artırmamı yaptım. Şimdi tekrar örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördüm. Burada iki tane ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğe de artırma yapıyorum arkadaşlar. Aynı yere iki kere batarak artırma yapıyorum ve sıramın sonuna geldim. yirmi dört tane sık iğnemiz var şu anda elimizde. Üçüncü sıradayım. Bir örüyorum, bir artırıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ördüm. Bu artırmalarımızın oraya geldik arkadaşlar. Şimdi altı tane sık iğne ördükten sonra bir tane örüyorum, bir tane artırıyorum. Bu üç kere tekrarlanacak arkadaşlar. Bir tane ördüm.
Bir tane artırdım. İkinciyi yapmış oldum. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Bir ördüm. Bir artırıyorum. Artırmalarımız alttaki şu artırmaların, şu V şeklinde olan artırmaların ikincisinin üzerine gelecek arkadaşlar artırmalarımız. Bakın burada da öyle, burada da öyle, burada da öyle. Evet, devam ediyoruz. Üç kere tekrarladık orayı. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ördüm. Şimdi burada da iki kere tekrarlayacağım. Bir öreceğim, bir artıracağım. Bir öreceğim, bir artıracağım ve sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Şu anda elimizde otuz tane sık iğnemiz var. Bu otuz sık iğneyi arka lobları kullanarak öreceğiz. Bloğdan yani. Tam ilmeğimizin şöyle batacağımıza bu şekilde batmıyoruz. Ortadan bu arkadaki ilmekleri örüyoruz arkadaşlar. Bir. Hep arkadakileri öreceğiz. Görüyorsunuz şurada zincir var. Zincirin önündeki ilmeği değil, arkasındaki ilmeği. Ortaya batıyoruz ve arkadaki ilmeği örüyoruz. Bir sıra sadece bloğdan, arka loblardan artırma eksiltme yapmadan başa kadar örelim. Bloğdan otuz ilmek ördük. Gördüğünüz gibi şurada şöyle bir çizgi oldu arkadaşlar. Yukarıya dönüş çizgisi bu ayakkabı ayağının. Şimdi üç sıra boyunca normal olarak normal batıyoruz, örüyoruz. Bu şekilde üç sıra boyunca otuz sık iğne olarak örelim. Artırma eksiltme hiç yapmıyoruz. üç sıra boyunca örüp geleyim. üç sıra boyunca ördüm arkadaşlarım. otuz sık iğne olarak. Şimdi sekizinci sıradayım. altı tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ördüm.
Şimdi altı kere bir ör bir azalt yapacağım. Bir ördüm, bir azaltıyorum. bir, bir ördüm, bir azaltıyorum. iki, bir ördüm, bir azaltıyorum. üç, bir ördüm, bir azaltıyorum. dört, bir ördüm, bir azaltıyorum. beş, bir ördüm, bir azaltıyorum. altı. altı kere tekrarladım. Bir ördüm, bir azalttım. Kalan ilmeklerimi başa kadar örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğim kalmıştı. Onu da ördüm. Tekrar onuncu sıradayım. dokuzuncu sıradayım. sekizi örmüştük demin. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördüm yine arkadaşlar. Bu sefer altı tane peş peşine keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane daha kestim. Patiğimiz ayağın ön tarafı oluştu. Yine kalan ilmekleri başa kadar örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ilmeğimiz kalmıştı. Onu da başa kadar ördüm. onuncu sıradayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördüm. üç tane azaltacağım burada arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane azalttım. Kalan ilmeklerimi yine altı tane sık iğnem kaldı. Başa kadar örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burada sayalım kaç tane sık iğnemiz kaldı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane sık iğnemiz var. İki sıra boyunca bunu on beş sık iğne olarak örelim ve ayağın içinde dolduralım o sırada arkadaşlar. Şimdi ben bu iki sıra on beş sık iğneyi hemen örüp geleyim. Arkadaşlar on beş sık iğne olarak iki sıra öreceğiz demiştik. Fakat ben bir sıra daha örmeyi uygun buldum ve bir sıra daha on beş sık iğne ördüm. Yani üç sıra ördük. altı ör, üç azalt ve altı ör yaptıktan sonra şu sıramızı yaptıktan sonra üç sıra on beş sık iğne olarak ördüm. Yani biz geldik şimdi on üçüncü on üç sıra on üçüncü sırayı ördük. on dördüncü sıraya geliyoruz. on dördüncü sırada dört tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört ve bir artıracağım arkadaşlar. Bu sırayı da dört ör bir artır olarak tamamlayacağım. Elimizde on sekiz tane sık iğnemiz olacak bu sıranın sonunda ve yine üç sıra boyunca on sekiz sık iğne olarak bu sıradan sonra öreceğiz. üç sıra artırma eksiltme yapmadan öreceğiz arkadaşlar. on sekizinci sıraya geldim. üç sıra ördükten sonra on sekizinci sırada bir, iki, üç, dört, beş tane örüyorum. Bir tane artırıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamladıktan sonra iki sıra yirmi dört sık iğne olarak yirmi bir sık iğne olarak öreceğim arkadaşlar. Çünkü bu sıranın sonunda yirmi bir sık iğnemiz olacak elimizde. İki sıra boyunca boyunca yirmi bir sık iğne olarak öreceğiz bu sıradan sonra.
Evet, iki sıra ördük. yirmi bir sık iğne olarak. Şimdi yirmi birinci sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördüm. Bir tane artırıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet, altı ördüm, bir artırdım. Şimdi yirmi dört tane sık iğnem var ve bunu iki sıra boyunca öreceğim arkadaşlar. Bu iki sıra yirmi dört sık iğneyi ördükten sonra ipimi kesiyorum. Ee, bu ördüğümüz sol ayak olacak. İpini kestiğimiz. Daha sonra iki tane öreceğimiz için ben daha önceden sağ, sol ayağı örmüştüm. Bu da sağ ayak olacak. Bundan ipi kesmeden devam edeceğim arkadaşlar. Ee, sol ayağı örünce ipimi kesiyorum, bitiriyorum ve diğer ayağı ördüğümde devam ediyorum. Şimdi iki sıra yirmi dört sık iğnemi örüp geleyim. Ondan sonra da gövdeye devam edelim.